Merhaba, bugün size Teknofest çatısı altında eğitim teknolojileri dalında hazırladığımız oyunumuzun amacını ve neden bu sorunu seçtiğimizi anlatacağım. Öncelikle temel amacımız eğitimde kimya dalındaki periyodik tablonun öğrenilmesini ve pekiştirilmesini kolaylaştırmak. Çünkü bu sorunu seçtiğimizde şunu fark ettik. Öğrenciler arasında periyodik tablo bir sorun. Çünkü çok fazla element var ve bunların isimlerini, yerlerini ve özelliklerini ezberlemek veya öğrenmek zor. Biz de bunun için bu konuyu tercih ettik. Bunu da bir dijital oyun halinde eğlenceli bir şekilde yaparak asıl amacımıza daha kolay ulaşmayı hedefliyoruz.
Merhaba, bugün size kimya alanımızdaki programlardan bahsedeceğim. Burada penceremizde kullanacağımız kütüphaneleri import ediyoruz. Burada kullanıcının göreceği pencereyi oluşturuyoruz. Buradaki listeden doğru cevabı rastgele olarak seçiyoruz. Bu da kullanıcıya göstereceğimiz bilgileri önceden tanımladığımız kısım. Burada aktif ve pasif komutlarımız var. Eğer oyuncu 5 hakkında kaybettiğinde pasif komutu devreye giriyor ve programımızı durduruyor ve yanda bir bilgimiz çıkıyor. Kullanıcı onu okuyup ve butona bastıktan sonra tekrar oyunumuza devam ediyor bu aktif komutu sayesinde. Burada restart komutumuz var. Bu programın sürekli olarak çalışmasını sağlıyor. Rastgele cevabımızı seçiyoruz, alıyoruz ve yazıyoruz kullanıcı görsün diye. Burada restart ilk defa çalıştırdığımızda programın döngüye girmesini başlatıyor. Burada bir defimiz var. Her buton, her bir element için ayrı bir butonumuz var ve ona basıldığında element ismine göre bu çağrılıyor, bu komutumuz çağrılıyor. Sıfır olduğunda bunlar pasifleşiyor, bütün komutlar pasifleşiyor ve bilgileri gösteriyoruz kullanıcıya.